Merhabalar sevgili öğrenciler. Uğur Hoca ile Almanca kanalına tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. 12. videomuzda devam ediyoruz. Ya bu video ya da bundan sonraki video itibariyle arkadaşlar neredeyse A1'in %75'ine ulaşacağız. Sizleri bu serüvende bana yardımcı olduğunuz için, beni desteklediğiniz için sizleri tebrik ediyorum. Aynı zamanda sizlere de teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz çok önemli bir konu. Yani A2'yi A2 yapan, B1'i B1 yapan, B2'yi B2 yapan, Almancayı Almanca yapan konulardan bir tanesi. Tek bir videoyla öğrenilebilecek bir konu değildir. Yani tabii ki de mantığını öğrenebilirsiniz. Ancak uzun süre gerektiren pratiklere ihtiyacınız olacak bu konuda. Haberiniz olsun, nasıl perfekte olduğu gibi. Bu konunun ismi Verben mit Präpositionel Objekt. Türkçe çevirirsek edatlı fiiller. Başlamadan önce lütfen abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Defterinizi, kaleminizi alın. Hadi başlayalım. Bakalım ne demişim. Sevgili öğrenciler, bugün edatlı nesneli fiiller konusunda derinlemesine bakacağız. Almanca'da bazı fiiller belirli edatlarla birlikte kullanılırlar ve bu edatlar fiilin anlamını tamamlayan nesneleri prepozisyonel objekt belirtir. Bunu öğrenmek akıcı bir şekilde Almanca konuşabilmeniz için çok önemli bir konudur arkadaşlar. Neden önemlidir? Bu fiilleri bilmek günlük hayatta doğru cümleler kurabilmeniz için gereklidir. Ayrıca Almanca'da pek çok durumun ifade ediliş şekli edatlara bağlıdır. Dolayısıyla hangi fiilin hangi edatla kullanıldığını öğrenmek işimizi kolaylaştıracaktır. Peki ya yanlış söylersem, edatı yanlış kullanırsam ne olur? Yanlış yapmış olursunuz. Günlük hayatta sizleri en fazla doğru edat kullanımı ile düzeltecektir Almanlar, Almanca bilenler arkadaşlar. Ama sınavda tabii zırt oluyor, Zortingenstraße oluyor. Temel kurallara baktığımız zaman bazı fiiller için belirli bir edat var demişim veya birden fazla edat da olabilir. Bazı fiillerin kendine özgü bir edatı vardır, birden fazla edatı da olabilir. Bu edat değişmez. Yani bir fiille kullanacağınız edatı öğrenmeniz gerekmektedir. Örneğin denken fiili her zaman an ile kullanılır. Yani an edatını kullanmak zorunda kalırsınız. Tabii birden fazla prepozisyon da var. An ile kullanmak zorunda kaldığınızda yani anı değiştiremezsiniz. Tamam mı? Edatın hangi durumu gerektirdiğini bilmek çok önemlidir. Örneğin warten beklemek, warten auf bir şeyi beklemek arkadaşlar. Auf prepozisyonu kullanılmaktadır ve auf akuzatif gerektirir. Ich warte auf den Bus, otobüsü bekliyorum diyor mesela burada. Ich warte den Bus olmuyor maalesef. Yanlış yapmış oluyorsunuz. Prepozisyonunu kullanmanız gerekmektedir. Sprechen mit, ben birisiyle eğer konuşuyorsam, bir şey üzerine değil, birisiyle konuşuyorsam orada ile anlamını verebilmek için burada mit prepozisyonunu kullanırım. Ve mit prepozisyonu datif yapan bir prepozisyondur. Ich spreche mit meinem Lehrer. Ben öğretmenimle birlikte konuşuyorum.
<clears throat> Edatlı fiiller sabit yapılardır. Bu fiiller birlikte kullandığınız edatla sabit bir yapı oluşturur. Edat değişirse cümlemin anlamı da tamamen farklı olur arkadaşlar. Farklı bir edat kullanırsanız bu sefer cümlede de farklı bir anlam meydana gelecektir. Notunuzu alın, devam edelim. Şimdi konu bu kadar aslında. Yani abi her bir fiile ait bir prepozisyon var ve bunu bu şekilde bilmen gerekiyor ve prepozisyonların kullanımı akuzatif ve datif olarak değişmektedir. Farklı bir prepozisyon şayet kullanırsan cümlenin anlamı değişmektedir. Komple değişebilir. Peki bu konuyu nasıl anlatacaksınız? Hocam burada öğretmen açısından çok büyük bir sıkıntı var. Çünkü bitti. Buraya kadar yani geçen bir slide öncesinde konu bitti aslında. Ama konu hiç bitmedi. Yani çok fazla fiil var gördüğünüz gibi, bir sonraki sayfalarda da devam edecek ve bunların hepsinin çalışılması gerekmektedir. Yani sizler pratiğinizi almanız lazım, cümleler kurmanız lazım. O yüzden hadi bakalım bu ne tarz fiiller varmış A2 seviyesinde, onları inceleyelim. Achten, dikkat etmek ve auf prepozisyonuyla kullanılıyor arkadaşlar ve akuzatif aldığını görüyoruz. Anfangen veya beginnen, başlamak veya başlamak, mit prepozisyonunda kullanılıyor arkadaşlar ve datif aldığını görüyoruz. Bunların belirli bir kesin mantığı yok. Türkçe'ye çevirmeye çalışmayın. Yani bir şeyle başlamak, eyvah hocam ne alaka demeyin. Aufhören mit bırakmak, pes etmek. Bir şeyi bırakıyorsunuz, bir şeyden pes ediyorsunuz. Denken an düşünmek, bir şeyi düşünmek arkadaşlar ve akuzatifle kullanılıyor. Aufhören datifle kullanılıyor. Mit de datifle kullanılıyor. Lachen gülmek, bir şey üzerine gülersiniz. Bak bu Türkçe'ye biraz uydu ve üzerine anlamını verebilmek için akuzatif über kullanıyorsunuz arkadaşlar. Fliehen veya flüchten arkadaşlar kaçmak, biz bir şeyden kaçarız ve den anlamını burada vor veriyor ve datif kullanılıyor arkadaşlar. Nachdenken über, nachdenken detaylıca düşünmek bu arada arkadaşlar. Ve bir şey üzerine detaylıca düşünmek akuzatif ile kullanılıyor. Protestieren, protesto etmek. Biz protestoyu neye yaparız? Bir şeye karşı yaparız ve burada gegen görüyoruz. Gegen de karşı anlamını veren prepozisyon ve akuzatifle kullanılıyor. Rechnen mit, arkadaşlar normal rechnen hesaplamak ama rechnen mit hesap, bir şeyi hesaplamak, hesaplaşmak anlamında da zaman zaman görebileceksiniz. Sorgen für, burada endişelenmek, hatta dönüşlü bir fiil, sich sorgen für, endişelenmek anlamı vermektedir ve akuzatifle kullanılır. Teilnehmen, Teilnehmer, katılımcı, teilnehmen katılmak, teilnehmen an artı datif, bir şeye katılmak arkadaşlar. Warten auf, daha demin görmüştük. Beklemek, bir şeyi beklemek için akuzatif auf kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Unpersönliches Subjekt, gehören zu. Gehören neydi arkadaşlar? Datif yapan bir fiildi. Keza bu zu prepozisyonunda aslında kullanılıyor. Yani biz bunları ilk başta öğretirken maalesef biraz eksik, biraz yanlış vermek durumunda kalıyoruz. Çünkü A1 seviyesinde ben size bunu nasıl verebilirim? Yani doğal olarak konu biraz ileri seviye olduğu için maalesef başlangıçta kısık vermek durumunda kalıyorum.
Passen zu, bir şeyin bir şeye uyması arkadaşlar. Bu da zu'dan dolayı datif yapmaktadır. Riechen nach, bir şeyin kokması arkadaşlar. Nasıl koktuysa veya koklamak anlamında da kullanılabiliyor. Ve bu da datif yapıyor. Schmecken nach, tadının olması, nasıl tadı oluyorsa ve yine keza datif olarak kullanılıyor arkadaşlar. Persönliches Subjekt artı akuzatif. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Seni, beni, onu, bunu olarak kullanıyorsunuz. Ve burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Şimdi burada arkadaşlar seni, beni, onu, bunu olarak hem kullanıyorsunuz hem de ekstra olaraktan da yani dönüşlü fiiller var. Hem de ekstra olaraktan da bir prepozisyona sahip oluyorsunuz ve bu prepozisyon yine akuzatif yapabilir, datif yapabilir. Daha refleksif yani dönüşlü fiilleri işlemediğimiz için kafanız karışmasın. Bitten dich um rica etmek arkadaşlar. Um prepozisyonu bir şeyi rica etmek olarak oluyor. Zaten senden rica ediyorum. Burada hocam seni yazıyor ama fiilin kendisi böyle, yapacak bir şey yok. Her şey Türkçeyle uymak zorunda değil. Dil kültür farklılıkları da var arkadaşlar. Einladen dich, seni davet ediyorum. Neye? Zu. Burada neye anlamını verebilmek için, cevabını verebilmek için zu prepozisyonunu kullanıyorsunuz ve zu datif yapıyor. Fragen dich demiştim zaten, akuzatifte Türkçe'ye uymayan bir şey. Türkçe'de soru sormak. Ben birisine soru sorarım ve bu doğal olarak Türkçe'de yönelme halidir. Ama Almanca'da akuzatif olarak kullanılmaktadır. Ve nach prepozisyonu ile kullanılıyor arkadaşlar. Ve nach burada datif yaptığını görüyoruz. Informieren dich, seni bilgilendiriyorum. Bu Türkçe'ye uydu. Peki ne? Bir şey üzerine diyor burada. Bu da Türkçe'ye uydu. Über akuzatif arkadaşlar, haberiniz olsun. Persönliches Subjekt artı datif. Burada dönüşlü fiillerin datif versiyonu gibi kullanabiliriz. Hem akuzatif prepozisyon alabilir hem datif prepozisyon olabilir. Ama cümlede öznenin kendisi veya öznenin yaptığı eylemin etkilendiği kişi datif oluyor. Haberiniz olsun. Nasıl yani? Antworten dir mesela bak datif var. Ben cevap veriyorum sana. Mesela burada datiflik var. Teşekkür ediyorum sana. Tebrik ediyorum. Tebriklerimi sunuyorum sana. Yardım ediyorum sana. Tamam mı? Ve burada bunların kendine ait de prepozisyonları var. Auf var, für var, zu var, bei var. Auf için akuzatif kullanılmış. Birisine bir şeyi yanıtlamak, bir şey üzerine yanıt vermek garip oluyor. Danken dir für, ben teşekkür ediyorum sana bir şey için. Bu Türkçe'ye tuttu für. Gratulieren dir zu, ben tebriklerimi sunuyorum bir şey için normalde. Ama Almanlar orada yönelme hali kullanıyor. Helfen dir bei, bir şeyde yardım etmek birisine, birisine kısmı burada dir, bir şeyde anlamını bei arkadaşlar burada veriyor. Bei da genellikle bir süreç belirtebilmek için kullanıyorsunuz helfen'da. Sich ärgern über, bir şey üzerine sinirlenmek, kızmak. Dönüşlü fiilleri şu an bilmediğiniz için arkadaşlar konu biraz sakat olabilir. Dönüşlü fiilleri işlediğimiz zaman iyice bu konu birleştirecek, rahat edeceksiniz. Sich ärgern über, bir şey üzerine sinirlenmek. Sich engagieren für, kendini bir şeye adamak. Ya bu Fransızcadan geliyor, Almanca bir kelime değil. Sich erinnern an, bir şeyi hatırlamak ve akuzatif, akuzatif, akuzatif fark ettiyseniz.
<clears throat> Sich fürchten vor, bir şeyden korkmak, dativ. Sich interessieren für, ben bir şeyle ilgili, bu zaten çok çıkıyor. A2 seviyesinde bunlar çok var. Sich interessieren für var, sich kümmern um var, sich sorgen um var, sich treffen mit çok fazla var. Sich verabreden mit kesinlikle var. Burada başka antworten auf, danken für, gratulieren zu, helfen bei çok fazla arkadaşlar sınavlarda da çıkıyor, haberiniz olsun. Sich kümmern um, arkadaşlar birisiyle ilgilenmek ve burada um prepozisyonunda kullanıldığını görüyoruz. Normalde umları saatlerde kullanıyorduk biliyorsunuz ama burada gördüğünüz gibi birisiyle ilgilenmek anlamını verebilmek için um prepozisyonu kullanıyoruz ve akuzatif yapıyor. Sich sorgen um, endişelenmek, bir şey üzerine, bir şeyin etrafında. Um normalde etrafında, civarında demektir. Bir şey etrafında, civarında endişelenmek ve akuzatif yapıyor. Sich treffen mit Dativ, birisiyle buluşmak ve tabii ki de birisiyle anlamı. Zaten mit'in datif yaptığını biliyorduk. Burada datif yaptığını görüyoruz. Sich verabreden mit, birisiyle sözleşmek arkadaşlar. Bu da tam tutuyor Türkçe'ye. Sich verabschieden von, birisine biz veda ederiz. Ama Almanlar birisinden veda ediyor. Haberiniz olsun ve datif yapıyor. Sich verlassen auf, güvenmek arkadaşlar, bir şey üzerine güvenmek ve burada akuzatif olduğunu görüyoruz. Sich wundern über, şaşırmak, bir şey üzerine şaşırmak. Türkçe'de oluyor. Sich wundern über, bir şey üzerine şaşırmak tutuyor. Ya dediğim gibi böyle aa hocam kesin anladım değil, gerçekten fiil öğrenilmesi gerekiyor. Pratiğe ihtiyaç var. Ya bayağı da bir fiil yazdığımı düşünüyorum. Notunuzu alın, devam edelim bakalım. Evet. Burada etkinlik yani evet. Burada arkadaşlar liste devam ediyor. Achten auf, dikkat etmek arkadaşlar. Bir şeye dikkat etmek ve burada örnek cümlesi de var. Ich achte auf meine Gesundheit. Ben sağlığıma dikkat ediyorum. Ve burada auf meine'den biz akuzatif yaptığını zaten anlıyoruz. Bir şey değişmiyor. Zaten burada da yazıyor. Anfangen, beginnen mit. Wir fangen, en baştaki cümleler var diyor. Onların arkadaşlar örnekleri bunlar. Wir fangen mit dem Unterricht, mit dativ yapıyordu. Mit dem Unterricht um 9 Uhr an. Biz saat 9'da derse başlıyoruz. Beginn ne olur muydu? Beginnen olur muydu? Olurdu. Aufhören mit. Sie hört mit dem Rauchen auf. Hören ne demiştim? Aufhören, bırakmak, pes etmek ve sigara içmeyi, sigarayı bırakıyor anlamı verdi. Burada Türkçe'ye çevirirsem sigarayla bırakıyor oluyor. Tam Türkçe'ye tutmuyor. Denken an, düşünmek ve akuzatif yaptığını söylemiştik. Ich denke an meinen Freund. Ben arkadaşımı ya da erkek arkadaşımı düşünüyorum. Lachen über, bir şey üzerine gülmek ve akuzatif yaptığını görüyoruz. Wir lachen über den Witz. Biz şakaya gülüyoruz. Der artikeli olduğunu anlıyoruz buradan. Den'e çevrildiği için über'da zaten akuzatif yapıyor. Fliehen, flüchten vor. Die Katze flieht vor dem Hund. Vor datif yapardı. Der Hund dem olduğu için burada dem olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu sağlayan da vor. Nachdenken über akuzatif yapıyor arkadaşlar. Über prepozisyonu. Ich denke über deine Idee nach. Ben senin fikirlerin üzerine detaylıca düşünüyorum diyor aslında burada. Ve akuzatif yaptığını deine'den görebilirsiniz arkadaşlar. Datif yapsa deinen Ideen olurdu ama burada akuzatif var. Protestieren gegen. Arkadaşlar neydi? Bir şeye karşı protesto etmekti ve akuzatif yapıyordu. Normalde bak Türkçe'de bir şeye karşı diyoruz. Bak bir şeye. Değil mi? Ama Almanlar bir şeyi karşı protesto ediyor. Biz normalde bir şeye karşı protesto ederiz ülkemizde. Die Schüler protestieren gegen die neuen Regeln. Öğrenciler yeni kurallara karşı protesto ediyor. Burada da sıfat tamlaması var. Fark edenlere helal olsun. Wir rechnen mit. Rechnen mit hesap. Burada arkadaşlar beklemek anlamı veriyordu. Hesaplaşmak anlamı da verebilir arkadaşlar. Wir rechnen mit deiner Hilfe. Biz senin yardımını bekliyoruz. Sorgen für, Akkusativ, sie sorgt für ihre Kinder. Çocuklarına bakıyor ve für'ün burada akuzatif yaptığını görüyoruz. Ihre'den anlaşılıyor zaten bu. Arkadaşlar dediğim gibi böyle okuyup geçiyormuş gibi oluyorum ama konunun kendisi böyle pratiğe ihtiyacınız var. Bol bol etkinlik çözülmesi lazım. Sürekli böyle bir mantık tam mantık tutmuyor. Her zaman Türkçe'ye çevrilemeyebiliyor. Türkçe'ye tam uymayabiliyor. Yapacak bir şey yok. Yani das ist nicht mein Problem. Bu benim problemim değil. Er nimmt an dem Wettbewerb teil. Teilnehmen ayrılabilen bir fiil. Teil'i en sonunda arkadaşlar. An prepozisyonu kullanıldığını söylemiştik ve datif yaptığını söylemiştik. Er nimmt an dem Wettbewerb teil. O yarışmaya katılıyor. Warten auf yine karşımıza çıktı. Ich warte auf den Bus. Otobüsü bekliyorum. Yine örneği burada var. Notunuzu alın. Devam edelim. Yine örneklerden devam ediyorduk. Örnekler bitmiyordu. Gehören zu, gehören ait olmak demekti ve bu ait olma anlamını sizler zu prepozisyonu ile birlikte veriyordunuz ve zu datif yapıyordu. Das Buch gehört zu meiner Sammlung. Sammlung koleksiyon demek. Artikel die'dir arkadaşlar. Sammeln, toplamak fiilinden geliyor böyle. Toplamak fiilinden geliyor. Şimdi artikel die. Ama zu datif yapıyor. İyeliğe baktığımızda meiner görüyoruz. Bunu birkaç önce yani birçok derste ben bunu tekrarladığımı hatırlıyorum. Şimdi iyeliğin sonunda bunu yedirmek gerekiyor. Belli etmek zorundasınız. Çünkü zu'dan dolayı bir değişim var. Ben burada mein meine diyemem. Çünkü arkadaşlar artikel değişmiş. Şimdi tam olarak der mi, das mı, dem mi olduğunu ben iyeliğin sonuna getireceğim artikelin son iki harfiyle belli ediyorum. Die der olmuşsa kardeşim, değil mi? Ne olur? ER harfini buraya eklerim. Zu meiner Sammlung. Passen zu bir şeyin bir şeye veya birisine uyması. Bakalım ne olmuş burada? Die Schuhe passen zu deinem Kleid. Aynı muhabbet burada da var. Das Kleid zu'dan dolayı dem olmuş. Aha da burada bak. Deinem. Fark ettin mi? Riechen nach, es riecht nach frischem Brot. Aha, sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması videosunu hatırlayanlar, bunun pratiğini yapanlar şu anda frischem Brot'un neden frischem olduğunu anlarlar. Ya da kısacası arkadaşlar das Brot dem olmuştur. Son iki harfi belirsizlik söz konusuysa, der yoksa, das yoksa, ein yoksa, hiçbir şey yoksa sıfatın sonuna yedirilir. Bak dem, frischem. Tamam mı? Heh. Ondan sonra bitten dich um, ich bitte dich um Hilfe. Ben rica ediyorum senden, tamam mı? Biz senden diye söylüyoruz. Onlar ben seni rica ediyorum yardımını, yani yardımı rica ediyorum diye kullanıyorlar. Senden yardım rica ediyorum.
Einladen dich zu. Ben seni davet ediyorum bir şeye, değil mi? Bir şeye. Sie lädt dich zu ihrer Party ein. O seni partisine davet ediyor demiş. Şimdi burada fragen dich nach Dativ var. Ne demiştim? Nach Dativ yapıyordu. Er fragt dich. O sana soruyor. Aslında seni soruyor. O sana soruyor nach der Adresse. O sana adresi soruyor. Bak bizde ki mantığın tam tersini kullanıyorlar. Yani bizde yönelme hali onlarda akuzatif, bizde akuzatif hal onlarda yönelme hali oluyor. Nasıl yani? Bak ben sana soruyorum. Adam seni kullanmış. Adresi soruyorum. Adrese kullanmış normalde. Hani Türkçe çevirdim de öyle birebir çevirisinde. O sana adresi soruyor. Informieren dich über, wir informieren dich über die Neuigkeiten, yani yeni haberler, yenilikler üzerinde seni bilgilendiriyoruz demişiz. Über'da akuzatif yapıyor. Hiçbir şey değişmiyor. Antworten dir auf, Akkusativ, Akkusativ, ich antworte dir, ben sana cevap veriyorum. Ne üzerine? Auf die Frage, soruna cevap veriyorum. Bizde akuzatif, akuzatif, onlar da datif, datif. Bak fark ettiyseniz. Ama yani Türkçeden çevirdiğiniz zaman datif, datif ama onlar bak akuzatif kullanıyor. Ya. Danken dir für, ben sana teşekkür ediyorum. Bir şey için Türkçe'ye tam tutuyor. Sie dankt dir, o sana teşekkür ediyor. Für das Geschenk, hediye için teşekkür ediyor. Gratulieren dir, birisine tebriklerini sunmak arkadaşlar. Tutuyor. Ne için arkadaşlar? Neymiş? Başarın için sana tebriklerini sunuyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Helfen dir, yine yardım etmek bei bir şey esnasında. Ne esnasında? Er hilft bei den Hausaufgaben. Ha, ödev yapacakmış. Ödevler esnasında sana yardım ediyor demişim. Notlarınızı alın. Devam edelim. Etkinlikler devam ediyor arkadaşlar. Örnek cümleler devam ediyor burada. Örnek cümleleri sizler benim yerime bu sefer aynı mantığı koruyaraktan okuyorsunuz. Bakalım ne olmuş, ne olmamış, kimisinde artikel kullanılmış, kullanılmamış, nasıl değişmişler, iyeliğin sonuna nasıl yedirilmişler, anlamlarına bakıyorsunuz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ve yine aynı şekilde etkinlikler burada, yani örnek cümleler devam ediyor. Sizler yine aynı şekilde mantığınızı koruyacaksınız. Bakın bakalım ne anlam veriyor, ne vermiyor, nasıl değişmişler, nasıl değişmemişler, hangi artikeller gelmiş, hangi artikeller gelmemiş. Arkadaşlar hangi iyiliklerin sonuna gelmişler mesela, onlara da dikkat edin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi ekstra bir liste daha var arkadaşlar. Ya toplam tüm A2'deki fiil listesini sizlere entegre etmeye çalıştım. Şimdi warten auf'u biliyoruz, denken an'ı da biliyoruz. Sprechen mit birisiyle konuşmak ama sprechen über bir şey hakkında konuşmak anlamı verecek. Birisi datif, birisi akuzatif. Sich freuen auf bir şey üzerine, yani gelecekteki bir şey üzerine sevinmek. Sich freuen über şu an ya da geçmişteki bir şeye sevinmek mesela. Dikkat edin. Sich interessieren für bir şeyle ilgilenmek. Hani bak biz bir şeyle diyoruz değil mi? Ama onlar bak Bir şey için ilgilenmek diyor aslında bak. Çünkü für var. Sich kümmern um, bunu demiştik. Sich ärgern über demiştik. Zählen zu. Zählen zu, gehören gibi ait olmak anlamı veriyor arkadaşlar. Helfen bei yine karşımıza çıktı. Fragen nach yine karşımıza çıktı. Sich beschweren über, aha, bir şey üzerine şikayet etmek arkadaşlar. Biz normalde deriz bir şeyi şikayet etmek deriz. Onlar bir şey üzerine şikayet ediyor arkadaşlar. Sich gewöhnen an, gewöhnen alışmak demektir arkadaşlar. Wohnen'la falan alakası yok. Alışmak demektir ve an prepozisyonu kullanılır. Ve sizler burada gördüğünüz gibi akuzatif yaptığını görüyoruz. Lachen über çıkmıştı. Teilnehmen an çıkmıştı. Träumen von çıkmamıştı. Träumen von bir şeyi hayal etmek. Biz şimdi bak bir şeyi hayal ederiz. Ama Almanlar bir şeye hayal kuruyor. Öyle çevirsem olur. Yani hayal kurmak olarak träumen von'u çevirirsek bu tutuyor. Bir şeye hayal kuruyor ama bir şeyden hayal kuruyorlar. Bak von var çünkü. Von normalde denden anlamı verir. Bu bir şeyden hayal kuruyorlarmış. Sie fürchten vor. Onlar bir şeyden korkuyor. Çıkmıştı. Gratuieren çıkmıştı. Bitten um'da da çıkmıştı. Aha da burada örnek cümle var. İnceliyorsunuz. Devam ediyoruz. Burada daha demin hani çıktı çıkmadı dediğimiz fiillerin devamları var arkadaşlar. Hadi bunu ben bir okuyayım bakayım. Sich kümmern um bir şeyle ilgilenmek demiştik ve demişiz ki sie kümmert sich um die Kinder. O çocuklarla ilgileniyor ve um prepozisyonun burada akuzatif yaptığını görüyoruz. Die Kinder, die Kinder olarak kalmış. Sich ärgern über bir şey üzerine sinirlenmek, kızmak demiştik ve akuzatif yaptığını görüyoruz. Er ärgert sich über den Lärm. O gürültüye kızıyor. Der Lärm'ın den olduğunu görüyoruz. Zählen zu, dieses Buch zählt zu den Klassikern. Bu kitap klasikler arasında yer alır. Klasiklere aittir. Ve burada bak Klassiker, die, den, en. Neden kaynaklı? Zu'dan kaynaklı. Fark etmene sevindim. Helfen bei yine çıktı. <laughs> Allah'ım yarabbim kurtulamadık. Sie hilft bei den Hausaufgaben. O yardım yine aynı örnek. Burada var. Fragen nach. Arkadaşlar er fragt nach dem Weg. O adres de şimdi <laughs> bir yol olmuş. O yolu soruyor. Nach dativ yapıyor. Der Weg dem oluyor. Notunuzu alıyorsunuz. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi size güzel bir haberim var. Burada hep niçin, niçin, kimiyle, ne üzerine, ne için, ne için, kimiyle, ne üzerine soruları var. Tamam mı? Bu konuyu daha işlemedik ama aslında worauf ne üzerine, mit wem kiminle, worüber ne üzerine, mit wem kiminle, wofür ne için, worüber ne üzerine, womit kiminle, worauf ne üzerine, wessen kimin, genitif hatırlayan hatırlar. Worüber ne üzerine, mit wem kiminle, womit neyle, wofür ne için, was ne, was ne, worauf ne üzerine. Ya aslında şunu yapıyor. Wo koyup prepozisyonlu fiilin prepozisyonunu wo'nun başına, wo'nun sonuna ekleyerek ne için, ne üzerine anlamları vermenizi sağlıyor. Ama bakın burada bazen wofür olarak görüyorsunuz. Bazen ise worauf olarak görüyorsunuz. Eğer Prepozisyonun kendisi, bak iki konu bir arada anlatıyorum ha. Eğer prepozisyonun kendisi sessiz harfle başlıyorsa hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın wofür ya da womit, o da olur. Wofür nerede? Ha, wofür da burada. Bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer prepozisyonun kendisi sesli harfle başlıyorsa araya bir R harfi ekliyorsunuz. Bitti gitti. Bak auf, worauf, über, worüber değil de worüber. Tamam mı? Bunlar ne için, ne üzerine, ne, sürekli ne anlamı veriyor? Ne artı prepozisyonun anlamı, ne artı prepozisyonun anlamı. Haberiniz olsun. Bir tane daha konu aradan çıkarmış olduk bu sayede. Peki bu neye bağlı? Fiilin prepozisyonuna bağlı tabii ki de. İki konu şık, eğlendiler. Tamam mı? Şimdi bak burada bir sürü soru var. Türkçe'ye çevireceksiniz. Prepozisyonlarını kopyalayabilirsiniz tabii ki de. Bak beschäftigt neymiş? Mit'le kullanılıyormuş mesela. Ben bunu öğrenmiş oldum. Heh, ama datif mi? Akuzatif mi? Artık onu kendiniz araştıracaksınız. Peki nereden araştırabilirsiniz? Arkadaşlar bir sürü site var bunun için. Verbformen gibi siteler var. Yazdığınız zaman çıkar. Sorulara cevap veriyorsunuz. Almanca bilginize göre yorumlarda buluşuyoruz demişim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani inşallah yapan olur. Ben bunları koyuyorum ama yorumlarda pek hiç görmüyorum yani. Herhalde atlayıp atlayıp geçiyorsunuz. Neyse, sağlık olsun. Hadi devam edelim. Evet, etkinlikler devam ediyor. Yani bitti, bitti zannetmiştim ben ama 30'a kadar yapmışız. 30'a kadar yine aynı şekilde bakıyorsunuz. Yine worüber burada daha temin söylediğim şeyler yine karşınızda. İnternetten bakıyorsunuz. Bir yandan kendi Almanca bilginize göre burada cevapları uyduracaksınız. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bu sayede bir dersin daha sonuna gelmiş olduk. Tabii bu derste işlenen konu A2'de de var, B1'de de var, B2'de de var. Bu ders konusunu B1'de bir daha çekeceğim. Mesela B1 fiilleriyle, B2'de bir daha çekeceğim. <laughs> B2 fiilleriyle. Tabii ki de haberiniz olsun. Abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da bahsetmeyi unutmayın. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoş kalın, hoşça kalın.